Kapalı kasık fıtığı ameliyatlarında hangi yöntem daha iyidir?
E, kapalı kasık fıtığı ameliyatları ikiye ayrılır. Bir tanesinde karnın içine, yani karın boşluğunun içerisine girilerek yapılır. Buna TAPP diyoruz, yani TAPP yöntemi. Bir diğeri ise hiç karın içine girilmeden yapılan, e, karın zarı üzerinden ilerlenerek yapılan bir ameliyattır. Bunun ismi de TEP'tir. Yani karın içine girilmeden yapılan ameliyat demektir. E, bunlardan tabii ki ikincisi diğerine göre çok daha iyidir. Çünkü hiçbir şekilde karın içi organlarıyla karşılaşmayız. Oraya koyduğumuz mesh dediğimiz yama hiçbir şekilde karın organlarıyla karşılaşmaz. Ama bunun daha da iyi bir yöntemi var. Bu TEP'in de daha iyisi var. O da TEP'in balonsuz dediğimiz yöntemle yapılmasıdır. Yani hiçbir şekilde balon kullanılmadan, kullanılmadan yapılan yöntemdir. Bunda ise ağrı hemen hemen sıfıra yakındır. Çünkü biz gerektiği kadar yeri açıyoruz. Bize ameliyat için gerekli olan yer kadar bir alan açtığımız için ameliyat sonrası dönemde de ağrı hemen hemen sıfıra yakın olur.